Temmuz ayı geldi, zamlar kapıyı çaldı. Hükümetin açıkladığı son düzenleme ile en düşük emekli maaşı 16.881 TL oldu. Peki bu durumda vatandaşlarımız ne diyor? Sizce bu rakam günümüz hayat koşullarında bir emekli için yeterli mi?
Çok bile, çok affedersin, özür dilerim. Bir hollu bir kolu kalmış. Bak bir hollu bir kolu kalmış. Evi var, barkı var. Eğer çağa çoluğunu da evermişse, ki evermiştir, 60 yaşına kadar vermemişse daha veremez. Evermiştir. Yeter bir yolu bir koluya. 16 milyar, 17 milyar, 15 milyar ne diyecek? Bir ekmek az, iki ekmek çok. Yani yaşlı bir insanı diyorum, emekli bir insanı diyorum.
Nedir? Yetmiyor ama ne yapak?
Hayır. Nasıl? Yanımdaki arkadaş evini kiraya vermiş 12 milyon. Nasıl geçinecek? Ne yiyecek? Su parası, elektrik, bilmem ne, telefon. Ne olacak? Aç susuz bak hepsi burada. Vallahi çoğu demin adam poşetin içine simiti koymuş, sağa sola bakıyor, ısırıyor ya. Ama yukarıdakiler utanmıyorlar ya. Utanmak yok.
Şimdi bir emekli için yeterli değil de yalnız bizim millet tok. Kim dese ki açlık var, kendini Allah'tan ederler. Ben bir iş verenim, işçi bulamıyorum. Emekli maaşı yetmiyor diyorlar ama çocuklarını da nasıl besliyorlar ben onu da merak ediyorum. Bir emekli eğer maaşı yetmiyorsa 15-16 yaşındaki çocuğuna nasıl harçlık verir? İşe göndermiyor. Gül bebek, can bebek diye çocuğunu yetiştiriyor. İşe göndermiyor.
Bir kiraya yetmiyor. İzzet Paşa'nın camisinin önünde mendil sermesi lazım. Mendil açması lazım. Doğru mu? Doğru. Bir kiraya yetmiyor.
Şimdi bir kilo kıyma olmuş 700 bin lira. 700 lira. Bak ben evime bir senedir kıyma alamıyorum. Nasıl geçineceğim? Kiralar olmuş o en küçük, en düşük kira 10 lira olmuş burada. 15 lira.
Yeterli değil kızım.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Sebebi ne ya? 16 bin lira ne yapacak? Hele bilhassa kiradaysa hiç yetmez. Diğer emeklere de yetmez yani. Şimdi bana vermiş %16.65 vermiş. Ne yapacağım ben %16 5 noktayla? Ben emeklinin durumu hiç iyi değil kızım. Hiç.
Kimse maaştan razı değil. Maaşı almadan zam geliyor. Yiyecek, içecek. Maaş boşa çıkıyor. Ha.